Şu hediyelerinizi benim evimde unutmayın artık. Bugünkü menümüzde Estee Lauder'ın iki bin yirmi beş Blockbuster seti var. Senin kutunu güzelce kenara ayırıyorum. Videoyu beğenen bir bacıkoma. Güp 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 güp. <laughs> Bu şıklık nedir peki? Buradan başlayalım. İlk ürünümüz. Tam boy bir allıkla başladık. Hemen uygulamak istiyorum. Fazla allık göz çıkarmaz. <laughs> Aşırı güzel. Dağılımı da kolay. Geçelim diğerine. Tam boy bir maskara çıktı ve bir far paleti. İnanılmaz güzel bir far paleti. Şunu uygulamak istedim. İnanılmaz güzel, hiç uğraştırmıyor. Biraz aydınlatalım. İyi ki göz makyajımı yapmamışım. Hepsini deneyelim ki ne kazandığını bir gör, değil mi? Şöyle bir kirpiklerimize bakalım. Ve beni en heyecanlandıran kısım. Uhu! Şuna bir bak. Şu iki ruju kapıyorum. Hepsi limited edition. Birinci rujumuz. Desene bak. İkinci rujumuz. Bunu süreceğim. Limited edition bir lip gloss'umuz da olmasın mı? E, sürelim. İşte şimdi hazırım. Ambalajları çok güzel değil mi? E, gece bakımı deyince de onlar. Tam boy bir yüz yıkama jeli. Hemen ardından bir numaralı gece serumu. Yaşlanma karşıtı kremi. Ve bir el kremi.
Gece göz kremi.
E daha da ne olsun? Ben bu sete bayıldım. Çantasına da. Sen nasıl buldun? E benimki bitti ama seninki yeni başlıyor. Limited Edition ürünlerle makyajını yap. Cilt bakım ürünleriyle de cildini şımart. Önce sizi, sonra da bu güzel paketi bana yollayan Estee Lauder ekibini öpüyorum.